Merhaba arkadaşlar, bugün Agar Pro oynayacağız. Bu kanalımın ilk videosu olacak tabi, atabilirsem tabii ki, inşallah bir sorun çıkmaz. Şimdi ben bu kanalda ne yapacağım kısaca bir anlatayım. Bu kanalda ilk önce Agar Pro çekeceğim. İsteğe göre kaç bölüm olursa ama en az 20 bölüm olacak. İstek olursa attıracağım. Sonra Wolf Time yapacağım. Sonra GTA San Andreas, Team Fortress 2 oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bunu ilk önce size soracağım. Sonra yapacağım. Artık ne çıkarsa tamam. Tabi artık ben bu videoyu açmışken oynayacağım. Of, şu reklamlardan da nefret ediyorum. Evet, Agar Pro kolay mod agarıyordum. Ama tabii ki pek kolay olmuyor. Çünkü herkes sizin gibi olunca yani eşit. Sonra burada üst çaprazda görmüşsünüzdür. Harita değil, haritanın öbür tarafında. O takımları gösteriyor şu an. En iyi yeşiller, sonra kırmızı, sonra mavi arkadaşlar. Şu an kırmızılar kötü durumda ve ben maalesef kırmızılardayım. Olamaz. Evet, aynı takımda olduğumuz kişilerini yiyebiliyoruz, ne yiyemiyoruz. Evet, maviler, ben onlardan kaçacağım, kendimi riske almayacağım arkadaşlar. Böyle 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 bize çok eğlenceli çünkü görüntü olarak çok güzel bir şey elde ediyorsunuz. Size de tavsiye ederim yani. Allah Allah, al al sana görüntü. Jumbo. Neyse, ben yine de bölüneceğim. Bak Garfield. Garfield kırmızı değil ya. Of, kırmızı zannediyordum. Hoppa, bam bam bam. Abi, abi ye şunları ya, çabuk hadi. Hayır, Jumbo. Abi Jumbo yaktı beni, yaktı. Of Jumbo. İşleri zorlaştırıyorsun ya. Şu Team da çok zor. Takımla oynamak. Şu an kırmızıları iyice ezdiler abi, baksana yeşillerle mavilerin rekabeti var. Kırmızı arada küçük bir grup olarak kaldı. Ama ben kırmızıyı yaşatmak için çalışacağım. Tabii ki de başaracağım inşallah. Ha, tabii ki de demeyeyim de başarabilirim umarım yani. Hop. Evet, şunları birleştirirsem iyi olacak. Kaç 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 kaç. O mavi. Ha, hadi bu birleşirsem yeşili kovalarım. Evet, haritada gördüğünüz gibi ben onu bu yeşile köşeye sıkıştıracağım da. Oraya gidene kadar ne yapacağız işte. O büyür belki. Belki onun takımdan biri gelir. Birisi başka mavi takımdan biri gelir. İkimiz yer ama bir sorunsuz şunu yesem var ya. Yok abi, artık yemem, artık unut.
Evet, biliyordum böyle olacağını. Allah. Aa, müthiş kopmalık. Çık çık çık. Şu yeşilden kaçayım. Abi ne yapıyorsun? Abi abi. Yes yes, yediler onu. Ver ver parçam. Aha. Ben çıksam da şuradan abi. Abi bu of o abi yemesin ya. Çok kötü olacak. Abi o reprotection zaten biz maviler kırmızılar olarak felçlik en büyük adamımızı oba yiyecek galiba. Şu Fenerbahçe abi hangi renk? Bizden değil. Üstüme geldiğine göre. Aha oh. Şu an içimde çok güzel bir rahatlama var. Evet, şu an kırmızılar için bir... Abi şu reklamlardan nefret ediyorum ya. Konuşmamı yarıda kesiyor. Kırmızılar için bir yarar var mı bilmiyorum ama of abi İngilizce ya. Üf. Ben dikim açmaya falan çalışırken ne yaptım ne ettim, bir iki bir ayarını bozdum mu acaba? Olabilir. Olmayabilir. Gerçi güvenmiyorum da. Abi az önce ben de artistlik taslayanlardan. Aa, abi. Abi. Aba. Dur. Allah. Benimkiler bana bir destek çıksa şurada da. Abi çok korkuyorum. Bu kadar büyüdüm. Yarımken gelenler de çok pislik ya. Ha ha. Biliydim böyle olacağını. Aa, bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar. Aa, birleşeceğim ben abi. Ben birleşeceğim. 4-2 tek engel şu. Hop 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 hop. Tombala tombala. Bala bak be bala bala. Ne oldu lan? Space atayım mı? Atarım arkadaş. Allah. Şimdi birleşene kadar çek çile. Gaza geldim az önce. Kaldık böyle. Abi. Abi. Ah, korktuğum başıma gelmedi. Of. Uf, gidiyorduk. Parçalanacaktık. Evet abi, şuradakiler birkaçı gelsene siz şu küçük olan parçaya da ben birleşsem derken abi yeşiller saltanat kurdu şu an var ya. Şu an her gördüğü yeşilden kaçacaksın. Arkası sağlam adamların abi. Abi abi. Hey abi, o bizim takımdan mı değilse yandık. Ama ben tabii ki risk alıp gideyim de gireceğim. Abi hadi kırmızı olsun. Oh vay, korktum ya. Parça ver abi. Abi bana parça ver. Parça ver abi. Abi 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 abi. Allah Allah. Abi birleşiyorum. Birleşiyorum. Bu kadar bu kadar bu kadar.
Bir birleşeyim de abicim. Hadi o 1 2 hava. Evet, şu an birleştim arkadaşlar. Şu maviye uğraşmayacağım. Bu flash. Hop hop hop, kaç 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 kaç. Hiç ben karışmayacağım. Ben atlarda yavaş yavaş küçük küçük büyüyüp illa ki bir yararım olur yani benim takıma. Oh, şu yeşil çok abi o yeşilde küçük bir tuzağım var ama işlemez ki. Allah Allah, o bana yaptı aynısını. Ulan ben ona yapacaktım, o bana yaptı be ama. Allah. Oraya ben gelirim arkadaş. Space atsam ne olacak? Atmıyorum, korkuyorum, atıyorum. Abi biliyordum böyle alacağım. Abi şu an mavi var ya, bir space atacak. Huş. Mavilerde tek o var abi zaten. Başka kimse yok. Abi şu al al. Al jumbo. Aha jumbo. Jumbo'dan da çektik be. Abi şu kırmızılar benim işlerimi bozuyor ya. Bir gidin şuradan. Bu çok iyiydi. Bir de bu oldu. Gebermişiz. Aha uf. Gebermedik lan. Tamam, jumbo buradan zaten artık parçalı. Evet. Ah, uf, abi biliyordum ya. Of, biliyordum ya ama. Üf, olan oldu işte ama neyse, boş ver. Ben şimdi ne yapıyorum? Hemen biraz bizim takıma destek çıkmalıyım ben abicim. Evet, tamam. O artık orada abi, orada bir pay alsak nasıl olur mesela? Bana da bırak. <clears throat> O etmeli ya. Yesinler de. Ama ben yiyeyim. Allah Allah Allah, az önce yediğim adam gelip şimdi beni yiyecek. Bu adam sayesinde büyüdüm zaten. League of Legends, hadi be. Kırmızı ol. Kaç kaç kaç, yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Kaç. Abi şu lol. Bir yese şu şeyi. Jumbo'yu da hello demişken arkadaşlar, ben bu kanalda lol videosu, evet, anamızı ağlattı. Düşünüyorum derken geberdik arkadaşlar. Bakıyorum kaç dakika olmuş. Yaklaşık 15 dakikalık bir video çekmek istiyorum. 8 dakika. Evet, ve elde yanayım da abi. Sonra da yapma büyük ihtimal. Evet ve başladık. Tum tum. Abi ya of, şansa bak, bölünmeseydi kesin bu da bölünmezdi. Bir birleşip desem şunu. Aa, hoppa hoppa. Abi ben zararlı çıkacağım buradan, uzak durayım. Dura dura dura. Allah şu oyundaki en eğlenceli görüntü bu. Bence.
Abi bir kere zaten ben şimdi şeyde olsam, yeşillerde olsam bu mesela çok iyi oynayabilirim derken troll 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 işimizi çok bozuyor ya. Oh. Evet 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 evet. Ya, ne oldu troll? Nerede? Hayır. Evet, gitti şu an ses biliyorum. Evet arkadaşlar, evet, videomuza kaldığım yerden devam ediyorum. Hop. Hayır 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 hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, az önceki telefon sesi maalesef geldi ve videoyu bozdu. Ben bu videoyu burada durduruyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.